Evet değerli Kaman Medya izleyicileri, bugün pekmeziyle ünlü Kırşehir'in Kaman ilçesinde değerli annemizle pekmezden yapılan pelte tatlısını tarifini sizlerle paylaşacağız. Evet anne, bu yaptığımız ne mesela? Bize değerli izleyicilerimize anlatır mısın ben?
Pelite yapıyor. Annelerimizden, ebelerimizden kalan bir tarif.
Pelte. Pelte mi pelete mi?
Pelite.
Pelite değil mi? Evet.
He, pelite diyelim.
Evet. İçine ne koyuyoruz mesela? Ne yapıyoruz bunlardan?
2 bardak pekmez.
Evet.
Kaman Medya, sizin sayfanız.
Pekmezimiz tabii Kırşehir'in üzümü meşhur. Üzüm meşhur oldu mu da pekmezimiz meşhur olur değil mi?
Pekmezimiz de meşhur. Ununu ilave ediyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Bu isteğe göre konabiliyor değil mi?
6.
Daha fazla yaparsan.
Tabii. Evet, çok yaparsan çok, az yaparsan az.
Evet. Bunu ne yapıyorsun şimdi?
Şimdi bunu unla birleştiriyorum. Pekmezi unla birleştiriyor.
Bu pelte dediğimiz mesela kaç yıldır yapılır? Eskiden mi yapılır? Kimler yapar? Siz nereden öğrendiniz bu pelte yapmayı?
Annemden öğrendim.
Annenizden öğrendiniz.
He.
Peki bu bölgede şimdiki gençlerden bilen var mı ki acaba?
Bilen de var, bilmeyen de var. Ben öğrendiğim yapıyorum.
Evet. Şimdi
Şimdi suyunu ilave edecek.
bu aşamadan sonra su ilave ediyoruz değil mi içerisine? Kaç bardak koyacağız suyu?
4.
4 bardak. Tabii bu bizim yaptığımız 2 kişilik, 3 kişilik bir pelte değil mi?
Şunu da yıkayalım da. Pekmezi şey.
Pekmez değerli değil mi? Kıymetli, altın gibi.
Değerli tabii.
Altın gibi.
Kaynatması da çok zor pekmezin.
Evet.
Kaman Medya, sizin sayfanız.
Pekmezimizle unumuzu karıştırdık. İçine de 4 bardak suyumuzu ilave ettik.
2 bardak pekmeze 6 kaşık un, 4 bardak da su. Tereyağımızı da ilave ediyor.
Bu neydi içine kattığımız?
Tereyağı.
Tereyağı değil mi? Sizin kendi yaptığınız, elinizde yaptığınız değil mi?
He, kendi yaptığımız. Kızımdan gelme tereyağı.
Hı. Bunu hindi pişireceğiz.
Evet, şimdi peltemizi ocağa koyduk. Ocakta Sultan annemiz pişiriyor. Annemiz bu kaç dakika pişecek bu şekilde?
Kaynayanaca pişecek.
Mesela kaç dakika? 5 dakika, 10 dakika, 3 dakika.
10 dakikada mı? 15 dakikada kaynar.
Püsküllü nişanlılar yer gül boylum yere. Gayrine gaze bostun aman zalim aman.
Kaman Medya, sizin sayfanız.
Ailesiz nişanlılar yer gül boylum yere.
Evet anne, şimdi ne yapıyoruz şimdi?
Tabaklara döküyor. Yaptık pelteyi.
Şimdi ne yaptık? Ocakta karıştırıp karıştırıp katılaştı mı bu?
Koyulaştı. Pelte oldu.
Bu ne yapacağız şimdi? Biraz soğuması mı lazım bunların?
Soğuyacak. Kaynar yenmez.
Bunun üstüne bir şey koyuyor musunuz mesela? Fındık, fıstık, badem, bazı yerlerde badem koyabiliyoruz. Ceviz mesela olabilir mi?
Olur da biz ne bileyim koymuyoruz üstüne.
Evet anne, eline sağlık, çok güzel oldu. Peltemiz çok güzel oldu. Tatlımız çok güzel oldu. Eline sağlık.
Yiyenlere afiyet olsun.
Kaman Medya takipçilerimiz, bugün Kırşehir'in Kaman ilçesindeydik. Sultan annemizden pekmezden pelte yapımını tarifini aldık. Ben sizin adınıza bir şöyle bakayım bana, çok nasıl olmuş da. Harika olmuş, harika. Gelip görmenizi özellikle tavsiye ederim.
Kaman Medya, sizin sayfanız.